Ne dedi biliyor musun basın toplantısında?
<laughs>
O Tom ben Jerry dedi.
Ya bu
Aha.
<laughs>
normaldi kardeşim, çünkü şey K1'de de biliyorsun sporcuyla antrenör çıkıyor yani şeyde. Hakem şeyin.
Evet, zorlu bir maç olacak bu belli. Hamza dedi ki o Tom ben Jerry, Tom ve Jerry gibi olacağız ringde dedi.
Güzel maç olacak.
Ben Hamza'dan umutluyum. Hamza şimdi bakın sert yumruklarla gidiyor üzerine.
Wow.
Tomy Fan neye uğradığını şaşırdı. Ankara'da yaşıyor, Çorumlu.
Hamza'nın en büyük özelliği hızlı başlaması. Gerçekten hızlı başlıyor ve yumruklarını oturtuyor ilk roundda. Umarım ilk roundda bir knockdown yaşatır ona.
Basketbol da oynuyor aynı zamanda Hamza. Ama amatör olarak değil yani. Böyle sevdiği için hobi olarak yapıyor ama
Bence indirir Hamza şimdi.
Hamza kendinden emin. Şimdi ağır yumruklar vurmaya başladı.
Süper.
Tom ve Jerry. Sert yumruklar geliyor. Bakın Hamza arka arkaya yumruklarla
Güzel güzel.
mükemmel başladı Hamza.
Evet, evet, evet.
Erhan neler söyleyeceksin?
Harika gidiyor. Sol kaşın üzerinde problem var Hollanda'nın. Okey, biraz daha baskı yaparsa düşürebilir.
Bence kafasını vermezse Hamza maçı alır.
Okey.
Çünkü
Güzel bir...
Hollandalı bir diz atabilir yani sen.
Hollanda'nın bence en tehlikeli silah dizi. Evet, harika.
Hamza çok sert yumruklarla gidiyor.
Harika.
Adeta dağılmış vaziyette.
Bak gördün mü, diz bir kere yendi.
Zabit Samedov ve Erhan Deniz'le yorumlarımız devam ediyor.
Evet, orada iplerde.
Haydi Hamza. Ağır siklette önemli bir kapışma. Sol direk şimdi. Bir sağ direk vuruyoruz. Sol gözünün orada bir şişme meydana geldi. Hollandalı'nın şimdi süpersin Hamza, yürü.
Evet.
Hamza müthiş boks yapıyor. Hamza'nın tek eksiği tekmeler.
Ama vurduruyor kendine Hollandalı.
Bir de sağ bacağını veriyor Hamza.
Burada harika.
Bayan hakem bakın nasıl uyarıyor. Maçın başında acaba ayırabilir mi demiştik ama bizi utandırdı Zabit.
Evet. Sporcuların kibarlığına verelim.
Haydi Hamza.
Harika, harika. Oo, harikasın.
Şimdi bakın ringin dışına atacak neredeyse.
İyi iyi güzel.
Harikasın.
Har saymaya başladı, süper.
Harika. Çok doğru. Çok doğru bir karar.
Yok burada knockdown yoktu zaten.
Tarafsız köşeye gönderdi ve sayıyor.
Yoktu yok. Bu ağır siklet. Yok, gerek yok.
Haklıydı değil mi saymakta?
Yok haklı değil. Haklı değil.
Haklı değil mi?
Yok. Bir şey yoktu burada yani devam ederdi. Bence Hamza'ya sağ uppercut lazım vurmak.
Hemen baskıyı kuracak.
Çünkü
Hamza Kendircioğlu.
Yani ringe köşeye soksa aparkat vursa iyi olur yani. Aparkat ha.
Haydi Hamza. Aparkatlar bekliyoruz köşede.
Evet, aparkat vursa.
İlk round bitti.
Oh, zor bir round Hollandalı.
Hemen ilk roundu bir değerlendirsene oraya.
Sağ aparkat vursa güzel olur. Köşeye saklıyor.
Mikrofona.
Ha, işte o sağdan nasıl diyorlar? Bir direkt vuruyor ama sağ vursa daha güzel olur bence.
Direkt yumruk. Aparkat mı gelmesi gerekiyor?
Aparkat evet.
Hamza'dan. Sağ aparkat.
Hamza'dan tabii. Sağ sağ.
Erhan.
Hamza tek kelimeyle mükemmel. Baskılarına devam etmek zorunda. Yani tek kelimeyle mükemmel devam ediyor şu anda.
Sağ aparkat.
Şu anda Hamza da bize bakıyor.
Bence zor anlar yaşatacak Hollandalı.
Tom ve Jerry, Tom ve Jerry.
Yeter ki yorulmasın ve nefesini düzenli olarak kullansın.
Ya hiç aklımızdan geçmiyordu. Bir de yerel bir halk kahramanı var burada Göztepe'de. Bir abimiz basın toplantısını o sunuyordu. Tommy'yi çağırınca dedi ki Sayın Tommy. <laughs> Sayın Tommy diye çağırınca Hamza dedi ki Sayın Tommy değil Tom ve Jerry dedi.
<laughs>
Çok enteresan,
Değerli misafirlerimiz, bu
Harika.
çok enteresan görüntüler oldu.
organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen değerli sponsorlarımız Ortaş İnşaat Çelik Konstrüksiyon'a, Yörtan Otomotiv'e, Akplas'a, Erçetin İnşaat'a, Ayhanlar Holding'e, Entosav'a, Şimşekler Otogaz'a, Ertaş
Merkezde filozofumuz da karşıdan bakıyor, bize gülüyor. Tabii moralimiz yerinde, ilk roundu iyi tamamladık ama şimdi biraz
Mükemmel, mükemmel.
İnşaat'a, SMG Özel Güvenliğe, Armağan
ciddiyet zamanı herhalde. İkinci round başlıyor.
Yok, beni korkutmuyor Hollandalı.
Otomotiv'e, Design Plus'a, Birlikte Nacioğlu Restoranlarına, Birinci Reklama, Royal Sağlık Merkezi'ne,
Açıkçası çok pozisyonda görmedim.
Hamza tekrar başladı. Bu arada ayağa kayıyor.
Merkez Hastanesi'ne ve Gebze Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Orada zemin kendi köşesinde bayağı bir su olmuş vaziyette. Hiç bizim hatamız değil. Antrenörü köşeden ver yansın ediyor Johan Neyal'ın.
Çok hırslı bir antrenörü var.
Uzun saçlı onu ara sıra Teoman kardeşimiz, abimiz ekrana getirirse çok enteresan. Şimdi Hamza,
İşte burada aparkat gerekiyordu, aparkat. Ha.
Harika, harika gidiyor. Evet, orada aparkat, aparkat, evet işte o.
Aparkat. Hadi bak.
işte burada aparkat lazım. Hamza aparkat, aparkat. Şimdi burada Hamza tekrar üzerine gitti.
Harika. Evet orada, evet. Evet, aparkat, aparkat.
Neredeyse ringin dışına atacaktı.
Aparkat.
Ama bir türlü aparkatlar gelmedi. Sağlı sollu kroşelerle gidiyor. Şimdi
Wow.
Bak.
başladı. Bir tane daha gitti. Hamza adeta rakibine saldırırken attığı yumruklarla
Evet.
Bence biraz da karına vursa iyi olur Hamza'nın. Çünkü kafasına çok şey yaptı da.
body shotlar diyorsun.
Evet. Biraz da karına çalışsa sonra tabii ki kafasına vursa iyi olur yani.
Evet.
Hamza tekrar yüklendi.
Harikasın.
Şimdi iplere attı kendini.
Uppercut.
Hamza işini yapıyor.
Bence alt üst çalışması lazım.
Hamza'yı gördüm. Gerçekten.
Karın sonra da kafası. Ha.
Sırtını döndü şimdi.
Hamza'yı gördüm. Gerçekten iyi gördüm.
Dönme diye hakem onu uyarıyor. Bakın ekranlara geldi. Johan Nealon. Antrenörü Teoman Kozan ekranlara getirdi. Sağ sol direkler.
Wow. Harika.
Low kick yine.
Biraz da tekme atabilir Hamza şu anda. Yani hiç beklemiyor.
Midesine bir body shot geldi.
Wow.
Sonra da bir diz darbesi çıkartıyor.
Ortaya ortaya tekme de vurabilir. Evet orada. Çok tehlikeli.
Hamza arka arkaya
Evet. Evet
Ha güzel güzel.
yumruklar yattı
orada.
Ha.
yatacak.
Hadi aparkat.
Şimdi bir de round attı. Süper bir maç bu. Harikasın Hamza, yürü.
Bak burada da aparkat gerekiyordu.
Zabit Samedov'un istediği aparkatlar bir türlü gelmedi.
Hadi hadi bir de aparkat.
Ağır sikletin heyecanı bambaşka değil mi Erhan?
Kesinlikle kickboks ve dövüş sporları deyince ağır siklet bambaşka. Bu yüzden K1 ağır siklette çok iyi işler yapıyor. Vuruşlar daha kuvvetli, sporcular daha heybetli gördüğünüz üzere. Wow.
Şimdi aparkat geldi. O özlediğimiz, hasret kaldığımız aparkatı denedi.
Evet şimdi oldu. Çok hazır kafası Hollandalı'nın. Psikolojisi çok iyi ya. Çok darbe aldı ama hakikaten sıkı duruyor.
Hamza şimdi son 10 saniyeye girdik artık. Ben şaşırdım. Bir ikinci round muydu, üçüncü round muydu?
İkinci.
İkinci round.
Evet, harika. Harikasın.
Hamza bir sol.
Wow.
Evet.
Bence Hamza çok istiyor knockout yapan, ona göre de olmuyor.
Evet.
Böyle maçlarda yani rahat dövüşmen gerekiyor.
Yani ama
Onda da her şey olur yani.
Zabit sana şunu söyleyeceğim.
Yani çok öyle istemek lazım, gerek yok.
Hamza'ya da yakışmaz mı burada bir knockout'lu galibiyet?
Yok yakışır da yani çok istiyor ve ona göre yumruklar daha sıkıyor yani.
Böylesine güzel bir performanstan sonra.
Boş tutsa daha hızlı vurar, daha kolay olur yani onun için. Bence öyle.
Kesinlikle.
Evet, kandırma oynamak zorunda yani.
Yani biraz oynaması lazım biraz onu.
Peki üçüncü roundda bu istediğimiz olay gerçekleşir mi?
Hep beraber göreceğiz. <laughs> Evet. Biz ve izleyiciler göreceğiz.
Bence Hollandalı kendisi gelecek yumruğa da biraz Hamza'nın oynaması gerekiyor onunla.
Evet.
Çok bu işte çok ediyor yani. Biraz onu bıraksın sonra kendisi onu yakalayacak o yumruklarla.
Sana bir soru soracağım. Bahadır Sarı mı, Erhan Deniz mi kazanır diye bir soru soracağım ama birazdan.
<laughs>
Ben düşünürüm o zaman.
Maçın sonunda unutturma bana.
Yani
Hamza Kendircioğlu şimdi ortaya geldi, o bekliyor şimdi de. Maçın başında onlar bizi bekliyordu değil mi? Azerbaycan'a da buradan selamlar gönderelim mi Bakü'ye?
tabii ki selamlar gönder. 22 Mayıs orada maçım oldu. Yani ben doğrudan da şaşırdım çünkü oradaki desteği ben gözlemezdim orada. Bu arada çok destek oldular. Hollandalı rakibimi de yendirdim 2. roundda kazandım yani. Buradan bütün Azerilere selam söylüyorum.
Müthiş bir knockout.
Azerbaycan'a.
Ben de buradan selamlarımı gönderiyorum. Bakü'ye gideceğiz bir gün inşallah.
İnşallah, inşallah.
Üçüncü ve son round başladı.
Evet, Hamza aldı mesajı. Ona dedim biraz oyna. Kandır onu yani üstüne gitme. Sana o açığı vermesini bekledim. İnşallah şimdi kalacak yani.
Zaten öndeyiz. İki rounddur. Rakibi perişan etmiş durumdayız.
Evet, şimdi çarpabilir o.
Şimdi de biraz taktik ve rolanti zamanı.
Şimdi tam zamanı yani yumruğuna gelmesi lazım. Oyununa gelmesi lazım.
Üçüncü round ve üç round. Bacaklar en kötü, en zayıf halkası Hamza Kendircioğlu'nun.
Stop time. Corners.
Hemen köşelere gönderiyor. Hırvat hakem Kristina Pilko. Şimdi Hamza onu köşeye almaya çalıştı ama Hollandalı bu tuzağa düşmedi.
Oy. Harika bir.
Sağ bacağında da hafif bir sakatlık var Tommy'nin. Haydi Hamza. Eldivenin ipi çıktı azıcık. Onu problem olarak görüyor Hamza şu anda. İkide bir oraya doğru bakıyor.
Sollarla açması lazım şimdi. Sollarla ama.
Çap vuruşlar yapması lazım.
Evet. Evet, şimdi tehlikeli.
Şimdi tekrar yakaladık.
Stop time. Don't turn.
Bence yoruldu biraz Hamza.
Sol direk şimdi bir tane.
Karşılıklı oldu.
Hamza başladı arka arkaya yumruklar atmaya. Rakip de low kicklerle sonuca gitme çabası içerisinde. Tekrar bir low kick geldi.
Hakikaten de ağır toplar. <laughs> Çok ağırlar kiloları. Yakıştılar ringe.
Hamza Kendircioğlu 115, Tomy 112.
Wow.
Bir tane sağ kroşe.
Wow.
Git üzerine. Rakip sallandı ama onu fark etmedi Hamza. Sert low kick. Haydi Hamza. Az kaldı, bitiriyoruz.
Yoruldu sporcular ikisi de.
Hamza o kadar yumruk attı ki
Evet, çok yumruk oldu. Yumruk sayısı çok fazla.
Hamza'nın bacak, ayak tekniği de yüksek olsa gerçekten önünde durmak çok zor olurdu. Öyle değil mi Zabit?
Evet doğru. Yumrukları çok sağlam ama biraz 3. roundda yoruldu bence. Yani yumruk vurarken tekmesi de olsa daha iyi olurdu. Bacaklarını çalış.
Tabii bokstan gelme. Şimdi bakın o boksörlüğünü yine kullanıyor.
Komplike olmak tabii ki çok daha tehlikeli bir sporda. Yani el, ayak ve diz hepsini aynı kullandığınız zaman en tehlikeli sporcu oluyorsun.
Hafif göbek var Hamza'da ama bu arada son saniyede neredeyse ağır bir gol yiyorduk.
Tam çeneye tuttu burada.
Köşeye geçtik. Son saniyede direkten döndük.
<laughs> Evet, biraz tehlikeli bir teknik.
Vallahi yani nasıl yapıyor?
Ama şunu söyleyeyim sana. Bence Hamza maç bitti diye bıraktı. Ve o sırada
Yok, tekme geldi çene, tam çeneyi tuttu, ben onu gördüm.
Sporcularımıza kupalarını takdim etmek üzere İlçe Spor Müdürümüz Sayın Çetin Malkoç ve Milli
onu bir daha ekrana getirebilirsek son saniye golü yiyorduk neredeyse.
Tam çeneyi tuttu bence.
Boksörümüz Yakup Sağlam'ı ringe davet ediyorum.
Final başlayacak şimdi, final. Erhan Deniz'le Bahadır Sarı arasında gerilim dolu dakikalar vardı. Şimdi onunla ilgili sizinle biraz konuşacağız.
Okey.
Stüdyoda bazı olaylar yaşanmıştı. Sen nüfus cüzdanını masaya koydun. İşte bakın burada gelen tekmeyi bir kez daha gördük. Onu bir kez daha görebilirsek.
Evet. Tehlikeli bir tekmeydi, evet. Ya bu sporun hiç şakasının olmadığını, bir saniyenin dahi ne kadar önemli olduğunu burada gördük. Yani 9 dakika önde olan Hamza az daha önemli bir tekmeye maruz kalacaktı.
Yönetmenimizden bir kez daha rica ediyoruz o pozisyonu.
Çok şükür ki sağlam. <laughs>
İşte bakın geliyor.
Ben. Kötü geldi, evet.
Daha güzel görünür de.
Suratına tekme yok galiba orada ama başka bir şey.
Evet değerli Fox TV izleyicileri, sevgili Gebzeliler, az önce sona eren ağır siklet mücadelesinde hakemler değerlendirmelerini yaptılar ve yapmış oldukları değerlendirme sonucunda karşılaşmayı sayıyla 3-0 kazanan winner by points
Evet, kararı bekliyoruz. Yakup Sağlam da burada sevgili izleyiciler.
Bilgehan, sence kim kazanmış?
3-0 Red Corner, kırmızı köşe
Bence Hamza.
<laughs>
Hamza
Hamza, Hamza.
Tabii ki Hamza.
Kendircioğlu.
Hamza kazandı. Bakalım sıcağı.